İletişim sektöründe müşterilerine sunduğu fırsat ve avantajlarla Avusturya'nın en başarılı bayileri arasında yerini alan King Phone Point, müşterilerine en uygun fiyat tarifelerini sunuyor ve ayrıca açılış ücreti de almıyor.
Merhabalar Cengiz Bey.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Tebrik ediyoruz öncelikle efendim. Hoş bulduk.
Ee, şu an itibariyle on beş e, e, Aralık itibariyle Avusturya'nın en başarılı şopu yine King Phone. Ben de bundan dolayı değerli kardeşlerime bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bize verdikleri desteğe sonsuz teşekkür ediyorum. King Phone'un e, Schwechat Şubesi'nin ikinci yılı, e, King Phone'un Leobersdorf Şubesi'nin on ikinci yılı dolayısıyla e, bizde açılış da yok, çekiliş de yok. Bazı firmalarda olduğu gibi pazartesi, salı, perşembe, cuma değil, bizde bütün günlerde açılış yok. Çekiliş de sadece bir tane müşteri değil, bütün müşteriler kazanıyor. Zaten e, hiçbir yerlerde olmayan hangibotlar bizde her zaman için mevcut. on iki yıldır hiçbir yerde olmayan şeylerin en iyisini yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Başarılar sadece bir yıllık değil, on iki yıldır biriken bir başarı. E, on iki yıl içerisinde dört tane Avusturya şampiyonluğu. İnşallah bu sene de T-Mobile'de yine Avusturya'nın en iyi şubesiyiz söylediğim gibi on beş Aralık itibariyle sene sonuna kadar da inşallah böyle devam eder. Tekrar şampiyonluğu bir Türk firması yaşamış olur.